Tanzimat Fermanı burada okundu Osmanlı'da. Bir diğeri de Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmen unvanını burada aldı. Latin harflerini ilk bu parkta tanıttı halka.
Bize bu etkinliği sağlayan Küçükçekmece Belediyesi'ne ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada kadınlarla gayet güzel, çok güzel bir gün geçirdik. Çok teşekkürler.
Sultanahmet Gezisi organizasyonu yapan belediyemize, belediye başkanımıza Kemal Çebi'ye çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar.
Böyle etkinlikler devamı gelsin. Belediyemizden çok memnunuz. Hizmetleri için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Devamını bekliyoruz.